Sorumuzda şöyle diyor sevgili arkadaşlar. 40 kişinin bugünkü yaşlarının ortalaması 15'tir. Bu 40 kişiden 23 tanesinin, bakın 40 kişi vardı. İki gruba ayrılmış bunlar. 23 tanesinin 8 yıl sonraki yaş ortalaması 23 olacağına göre, buraya çok dikkat edin. Yaş ortalaması gruptaki kişi sayısı değişmiyor ise arkadaşlar her yıl bir artar. Neden? Çünkü gruptaki herkes bir yaş büyüyor. Bundan dolayı yaş ortalaması da bir artıyor. 8 yıl sonra yaşları ortalaması 23 olacağına göre 8 yılda ne kadar arttı yaş ortalaması? Yaş ortalaması 8 arttı. Doğru mu? 8 arttı. 8 artıp 23 oluyorsa demek ki bu 23 kişinin şimdiki yaş ortalaması 15. Bana demişti ki başta 40 kişinin yaşları ortalaması 15'tir. 23 kişinin 15 ise geriye kalan 17 kişinin de yaşları ortalaması 15 olacak ki ne olsun? Yaş ortalaması 40 kişinin yaş ortalaması 15 olmuş olsun. Bize ne istiyor arkadaşlar? 17 kişinin bugünkü yaş ortalaması, yani 15'i istiyor.